Dün gece bir rüya gördüm.
Hayırdır inşallah.
Salih Bozok'la birlikte bir kuyuya düştük. Salih'e söyle. O kurtuldu.
Kılıç Ali Bey bak, koca bir tarih göçüyor.
Bugün on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz Perşembe sabahı saat dokuzu beş geçe.
Nabız durdu arkadaşlar. Başımız sağ olsun.
Vatan toprağını altın bilen, yabancıya yar etmeyen Atatürk, ya istiklal ya ölüm diye haykıran kurtuluşumuz sembolüdür ölmez Atatürk.
Hasretinle yandı gönlüm, yandı gönlüm, yandı yandı, söndü gönlüm.
Canım atam benim.